Bir düşman kaldı. Bomba. Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü. Gözlerini kapatalım. Merhaba. Geber.
Ay Allah'ını. Pardon.
Yok bir şey. Bir düşman kaldı.
Oh.
Short.
Ne görecekler ki? Ah be tatlı. Spike ortada düştü. Böcek. Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Bet vuruyorlar.
Spike A'da düştü. Av başladı. Öyle. Böcek. Ultim hazır. Bir düşman kaldı. Kör ahmaklar.
Çakır. Solda. Solda, solda kanka, solda. Oy.
Gözlerini kapatalım.
Spike'ı yerleştir.
Bir düşman kaldı. Ah be tatlı. Bu zevk. Av başladı.
Ayıp. Ayıp efendim.
Oo böyle. Oo double nine kırmızısı ya.
Allah'ım ya. Bir de gank yok galiba.
Düşman kaldı.
Hocam faule bak. De faul düdüğü çalınmadı, inanılır gibi değil.
İnanamıyorum.
Dostlarımı
Sahte ışınlanma.
Ya ben sana bir şey soracağım ama şu an yazamıyorum ya.
Yeşim abla bana mı dedin ablam?
Gözlerini kapatalım.
Abla Morgana stun'ı yiyince
Düşman kaldı. Göremeyeceksiniz. Av başladı.
Bitirme projesi mi? Oğlum sen harbi kafayı yemişsin. Emir abi. Sen yükselme maçı yerine mutladım ama onlardan biri sen asla olamazsın.
Allah razı olsun.
Ne görecekler ki?
Bırak oğlum, bana lazım.
Eşek Samet.
Ben şuradan bir can çalayım.
O kadar rahat oynuyor ki çünkü.
Ah be tatlım. Çekilin yolumdan.
Serkan sen ne yapıyorsun?
Oy. Ace.
Can çalıyorum, can can.
Ace.
<laughs> Can doldurmam lazım.
Bir düşman kaldı.
Ya.
Ben can fulluyorum.
Tertemiz.